Vursak yine namaz kılarız. Peygamber Efendimiz harpte bile karşı karşıya güçler dururken namaz kıldırdı. Cemaatle namaz kıldırdı. Elinizi bağlamayın da bizi meşgul görmesin. Karşıdaki düşman buyurdular. Ellerini bağlamadan dururlar. İşte bazı mezhepler de buna içtihat ederler. Ellerini bağlamadan namaz kılarlar. Doğru, yerinde. Namaz üzerinde tartışılmaz. Beş vakit namaz farz kılınmıştır. Namazın on iki farzı vardır. Altısı içinde, altısı dışında. Dışındakiler hadesten taharet, necasetten taharet, setr-i avret, istikbali kıble, vakit niyet. İçindeki farzlara gelince kıyam, kıraat, rükû, sucud, kade-i ahire, teşehhüd miktarı durup sundunda, ihtiyarında namazdan çıkma. Ya nasıl kılacağız ya Resulallah, bunu bize tarif et. Ha? Peygamber Efendimiz tarif ediyor. Şöyle kıyamda şöyle, şöyle okuyacaksın. Fatiha okuyacaksın. Arkasından ufak bir zammı sure yahut uzun zammı sure koşacaksın. Rüküye varacaksın. Üç kere Sübhane Rabbiyel Azim diyeceksin. Azim olan Rabbim. Sen Sübhansın diyecek. Allah'ın şanını yüceltecek. Zikredecek Allah. Semiallahu limen hamde ayağa kalkacak. Doğrulacak. Rabbena lekel hamd diyeceksin diyecek demezsin. Allah senin niyazını duydu, zikrini duydu. Allahu Ekber diyeceksin. Secdeye var. Secdede yedi kemik üzerine secde olmaklığı memnun buyuruyor Peygamber Efendimiz. Yedi kemik üzerine. İki, dört, altı bir de arın burun bir kemik. Arın burun. Yedi kemik üzerine secde olmaklığı memnun olundu. Yaptık mı? Sübhane Rabbiyel Âlâ dedik. <laughs> Hatta Sübhane Rabbiyel Aliyyül Âlâ dedik. Olmaz mı? Ha, daha güzel. Kaç kere? Üç kere dedik, beş kere dedik, yedi kere dedik. Müsait. <laughs> Allahu Ekber dedik, doğrulduk. Peygamber Efendimiz ne yapardı? Biz ikinci secdeye varmayacak zannederdi. Yol oturdu, araya çağırdı. Yol asardı. Size namaz anlatıyorum, dikkat edin.
Allahu Ekber der, ikinci secdeye varır. Ondan sonra kıyama mı kalkacak? İkinci kez tahiyyatına oturacak. Değil mi? Kaç rekat namaz kılıyorsun? Efendim sünnetler farz yerine e, niyet edilirse kaza yerine kabul e, inanma. Hangi sünnet? Fıkhi meseleler en güzel sohbetlerdir. Yani şimdi şu sohbetimiz bütün sohbetlerin üzerinde. Niye? Fıkhi mesele. Bir kere kaza umuma gösterilmez. Sünnetler vardır. Müekked sünnet, gayri müekked sünnet vardır. Müekked sünnetler Peygamber Efendimiz hiç terk etmediği sünnetlerdir. Farz diyemezsin ama hüküm yürütemezsin üzerine. Hiç terk etmeyeceksin. Vakitler içerisinde. Öğlen namazın ilk sünneti, son sünneti. Müekketler bunlar. Terk edemezsin bunları. Kazaya da niyet edemezsin. Günaha girersin. Bazı hocalar fetva veriyor. Ha, ha, aklına gelerek konuş. İkinci namazın ilk sünneti gayri müekkettir. O kazayı kılabilirsin onu. Niye? Peygamber Efendim bazen kılmadılar bu sünneti. Kılmamak sünnettir. Kılmamak sünnettir bazen. Tamamıyla değil. Bazen kılmamak sünnettir. Onun için bunu kazaya niyet edersin. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için kazaya kalmış olan en son ikindi namazını farz oluyorsun. Değil mi? Farz namazı gibi kılarsın, sünnet gibi değil. Efendim, yatsı namazının ilk sünneti. O da gayri müekked sünnettir. Dört rekat. Onu da yatsının farzına kazaya kalmış olan en son, en son en evvel tarih düşeceksin. Tarihi bilmediğin için en son en evvel falan demek yerinde bir tespittir. Allah kabul etsin. En son kazaya kalmış olan yatsı namazının farzına dersin. Allahu Ekber.
Dört rekat farz namazı gibi kılarsın. İşte iki vakitte dedin. Selat-ı vitir kaza olur olmaz. Bunun üzerinde tartışma vardır. Selat-ı vitir başlı başına bir namaz değildir. Yatsının arkasına ilave edilmiş Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz'den mervi olan bir hadise isnaden hattı zaten gece namazıdır. <laughs> Habibim kalk gecenin nısfında kalk, leylinde kalk. Fazla namaz kıl, fazla namaz, fazla diyor Hazreti Allah. Peygamber Efendimiz. <clears throat> Nedir bu? Teheccüd. İki rekat, on iki rekate kadar vakidir, kılınır. Peygamber Efendimiz'e farzdır. Hazreti Allah bizzat Peygamber Efendimiz'e hitap ediyor. Peygamber Efendimiz'e farz olan bize vaciptir. Kurban gibi iyi anlayın. İşte kurban da öyle ihtilaflar konusu oluyor ya. Bize farz mı değil mi falan. Peygamber Efendimiz'e farz. Bize vacip kurban kesmek. Sünnet değil. Niye? İşte inna atayna kel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İşte orada kurban kes. Evet. Peygamber Efendimiz'e hitap ediyor. Kurban kes. Deyince Peygamber Efendimiz'e farz oluyor, bize vacip oluyor. Gece namazı gibi.